Herkese merhaba, ben Seher. Bana Sera da diyebilirsiniz. Çünkü buradaki İngilizler ismimi söylemiyor ve Sera olarak seslendiriyorlar, ses söylüyorlar. Bana Sera diyorlar kısacası. O yüzden ben de Sera'yı nickname olarak kullanıyorum. Kanalımın ismini de böyle koymaya karar verdim. Daha böyle bir international olurum diye. Çünkü ileride İngilizce konuşurken de İngilizce videolarda atmayı planlıyorum. Ve bazı videolar, yani Türkçe konuştuğum videoların altında da İngilizce altyazı koymak istiyorum. Birkaç gün önce saçımı kestik. Ben çok beğendim. Herkes çok yakıştırıyor. Biraz daha uzundu. O yüzden daha kısa istediğim için kardeşime birazcık daha kısa kesmesini söyledim. Dün onu hallettik. Şu an bence tam oldu. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Bence çok güzel, çok yakıştı. Yüzüm biraz ortaya çıktı. Canım çok, çok koca yanaklı olduğum için yanaklarım da ortaya çıktı. Ama ben çok sevdim, çok yakıştırdım kendime. Bugün ne yapacağım? Bugün şunu söyleyeyim ilk önce. Cuma günü Kemran'ın doğum günü var ve sürpriz hazırlayacağız. Hiçbir şekilde kutlayacağımızı veya sürpriz yapacağımızı bilmiyor. Çünkü hediyesini daha önce verdim ben ona. Şöyle oldu. Niye daha önce verdim? Aslında Kemran'la beraber oturuyorduk ve o kendisine internetten bir şeyler bakıyordu, alışveriş yapıyordu. Ve benim ona aldığım hediyenin, Asos'tan bir şey sipariş etmiştim. Hediye almıştım. İlk hediyesini, iki hediye, daha doğrusu üç hediye aldım ona. İlk hediyesi ama oradaydı. Oradan aldım. Ve durup dururken gitti Asos'a girdi. Benim ona aldığım şeyin aynısını buldu, beğendi, sepete koydu. Tam söyleyecekken ben dedim hani şu an almana gerek yok dedim. Hani onu almaması için ikna etmeye çalıştım. Gerek yok, zaten var veya daha sonra alırız, daha sonra indirim olacak, indirimde alırız falan diyordum. Ama hiçbir şekilde ikna olmadı. Tam ödeyecekken şeyi, tam sipariş edecekken dedim artık tam dur bir şey söyleyeceğim sana. Ben sana bunun aynısını aldım doğum günün için.
Baka kaldı, ne dedin, ne ara aldın falan dedi. İşte anlattım böyle böyle, sürpriz yapacaktım sana, sana doğum gününe verecektim falan dedim. Sonra gittim hediye ona verdim, vermek zorunda kaldım. Öyle. Ve bu yüzden de ve zaten kendi başka bir sürü şey söylediği için, alışveriş yaptığı için dedim ki hediyeni, sürprizini bozdun. Kendine zaten bir sürü şey aldın. Sana başka doğum günü hediyesi yok dedim. O yüzden de ve cuma günü benim bir randevum olduğunu düşünüyor. O yüzden de hiçbir şekilde kutlayacağımız aklında değil şu an. Şimdi bugün birazdan yani Asda'ya gideceğiz. Burada bir alışveriş merkezi. Yiyecek, içecek falan her şeyi satıyorlar. Oraya gideceğiz Ülkü ve Ertan'la. İçki alacağız, atıştırmalık bir şeyler alacağız. Bunların hepsini Ertan ve Ülkü'nün odasında koyacağız. Çünkü mutfakta görür veya ben kendi odama koyarsam burada da görür. O yüzden onların odasına saklayacağız. Sonra ben Kemran'ın 2 numaralı hediyesini paketleyeceğim. Onu da çekeceğim paketlerken. Ülkü'nün ve Ertan'ın paketlediği hediyeleri de gösterebilirim size. Çünkü çok güzel paketlemişler. Erkeğe benziyorum. Bana askerlik arkadaşım diyor Kemran. Bugün ne dedi? Günaydın Serhat Bey. Ay pardon Seher Hanım diyor. Ve Ülkü dün beni Kemran sandı. Koltukta oturuyordum arkama dönük ve oturma odasına gelir gelmez selam Kemo diyor. Bunu şakasına değil hani bilerek de demedi. Gerçekten beni Kemran sandığı için selam Kemo dedi. Bu beni üzüyor mu? Üzmüyor. Mutlu oluyorum çünkü şu an saçımla çok mutluyum. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Öyle bunları söyleyeyim dedim. Pek umurunuzda mı değil mi bilmiyorum ama paylaşmak istedim. O zaman Asda yolunda görüşürüz. Üstümü değiştirmeye karar verdim çünkü dışarısı çok soğuk gözüküyor. Üşümek istemiyorum. Size kombinimi göstermek istiyorum. Erkeğe benziyor muyum? Doğru söyleyin. Alınmayacağım. Asda'ya içkilere bakıyoruz. Maskeyle tam erkeğe benzemiyor muyum? Evet.
Peaky Blinder.
Sorun mu? Benim için değil. Kemran'ın en sevdiği içki Chivas. Ona bakıyoruz. Hemen size fiyatını da göstermek istiyorum arkadaşlar. 12 yıllık 22 pound.
70 CL.
70 CL falan. Türkiye ile kıyaslayabilirsiniz.
Bunu alıyorum.
Kemran'ın en sevdiği bu olduğu için bunu alıyoruz. Ülkü'yle ben de viski içemiyoruz ve sevmiyoruz. O yüzden cin alacağız.
Cinler burada gösterelim.
Cinler de burada gösteriyoruz.
Global
Bizim bunları çok beğeniyoruz biz. Gordon's. Ülkü elderflower var, lemon var, bir de white peach var. Bunu alıyoruz Ülkü'yle bize.
Başka bir de bira alacağız. Bira şehir reyonuna gidelim.
Bu neymiş?
Benim Gordon's Pink Gin fiyatı da 13 pound. Bu da 70 CL'lik.
Oh, Star of Bombay.
Bu Kemo ile bizim içeceğimiz bardaklar fena var.
Ey, guck mal, light me up.
Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Şarap sonra bitince içine ışık koyuyorsun, böyle oluyormuş.
Tamam da onu her şeyle yapabiliyorsun ki.
Evet ama bu ikisini satıyorlar böyle beraber. Yani şarap da var içinde aslında.
Işık da var mı içinde?
Evet öyle.
Lambalar.
O zaman
O zaman güzel. Bira reyonuna geldik. Ne alacağız diye bakıyoruz. Size de gösterelim.
bundan içiyoruz normalde arkadaşlar.
Evet, normalden Budweiser alıyoruz.
Herhalde bunu alırız diye düşünüyorum.
Yine bunu alacağız, evet. Ama diğer şöyle de göstereyim size bu reyonu.
24 tanesi 16 pound.
Bu cips, kocaman bir cips paketi.
Boyum 1.82 arkadaşlar.
Aşırı büyük.
Varın siz hesap edin.
Boyu benim boyumun yarısı olabilir. Burada daha çeşitleri de var, kocaman kocaman.
Tüketmediğimiz için tercih etmiyoruz arkadaşlar.
Evet, sağlıklı beslendiğimiz için ve hayatta cips yemediğimiz için almıyoruz.
Evet.
Bakar mısınız? Çok güzel ve tatlı. Avucum kadar şişelerde yapmışlar ve çok tatlı gözüküyor. Fanta, Cola, Sprite falan. Aşırı güzeller.
Sen Fanta mısın can?
Ve evdeyim. Alışverişi tam çekemedim çünkü aşırı kalabalıktı. Ve insanlar bakıp duruyordu ve oradaki çalışanlar da sürekli sanki peşimdelermiş gibi hissettiğim için tam çekemedim, rahat çekemedim. O yüzden kestim. Zaten sonra 4 poşet olduğu için 4 poşet ve bazı şeyleri teker teker taşımak zorunda kaldığımız için çekemeyecektim. Taksi Uber çağırdık ve onunla eve geldik. Şimdi de Kemran'la konuştum. Birazdan çıkacak işten, yani gelmesine 45 dakika falan var. O yüzden ben hediyesini şey yapacağım, paketleyeceğim o gelene kadar. Dün gelen Zara kutusuyla kafamı kırıyordum neredeyse. Dün gelen ama Zara kutusuna koyacağım şeyi çünkü çok büyük. Zara poşetin içinde şunlar oluyor ya. Buna saracağım onu. Bir hediyesi daha var. O da yarın 11'inde gelecek. Yani inşallah gelir, kardan falan şey olmazsa. Bazı <laughs> yine durdum bakın. Çünkü haberlerde okudum, bazı yollar kapalı kardan dolayı veya hani çıkmayı falan diyorlar. Kaygan olduğu için, buz tuttuğu için yollar. Çok güzel bir ceket Tommy'den, oversized. Ben giydim, bana bile oldu. Zaten Kemran'ın çoğu şeyini ben de giyiyorum. Hani kapşonlu ceket kazaklarını, tişörtlerini, bol tişörtlerini. Bir de niye Zara kutusuna koyuyorsun diye sorarsanız şöyle. Çünkü ben normal şu hediye paketine saracağım. Bu hediye paketini böyle sarsam beceremiyorum. Hediye paketleri süslemeyi veya sarmayı beceremiyorum. O yüzden kutunun içine koyuyorum ki bari eşit paketlerim güzel olur.
Öyle düşündüğüm için koyuyorum buna. Ülkü kardeşim mesela o daha çok şey. Daha güzel paketleme yapmasını biliyor. Ben hiçbir şekilde güzel yapmıyorum. Sabırsızlanıyorum. Hani hemen paketlemek istiyorum. Güzel olsun da istiyorum. Ama sabırsız olduğum için olmuyor hiçbir şekilde. Taram oldu bile. Rengi çok güzel, çok hoşuma gitti. Ben normalde böyle kartonun renginde bir hediye paketi vardı. Onunla yapacaktım. Ama sonra dedim ki pastası da koyu mavi olduğu için koyu mavili bir şey yapmaya karar verdik. Pasta yapmaya karar verdik. O da öyle olduğu için her şey birbirine uyumlu olsun istedim. Ve yani Ülkü ve de Ertan'ın aldığı hediye paketi de Ülkü ve Ertan'ın aldığı hediye de şey. Hediye paketi. Şaka mı? Şakayım yani. Yamuk yaptım. Ama olsun. Bitti. Yani bir tarafının sonunda. Bunu görünce çok sevindim. Tamam. Benim için en zor kısmı olan şeyi hallettik. Böyle bir şey oldu. Şimdi buna ne takıyoruz? Neler varmış? Şunlar. Yeşil ve altın rengi var. Şöyle bir şey var. Erkek kıyafetleri giyince ve makyajımı silince ve erkekmiş gibi davranınca aynı erkeğe benziyorum. Aynı anda hem yakışıklı, hem çok yakışıklı, hem de güzel olabiliyorum. Böyle. Yamuk yaptığım harfleri de görün. Burada da XX yaptım. İki tane X var sadece. Bu kadar bitti. Ben çok yoruldum. Şimdi dur, hayır bitmedi daha. Ülkü ve Ertan'ın yaptığı şeyleri de gösterecektim. İlk bunu ona götüreyim de görsünler. Bir saniye. <laughs> Geldim. Bunlar da Ülkü ve Ertan'ın yaptığı şeyler. Paketler. Ülkü bak daha güzel yapmış. Ben hepsini yamuk yazdım. Bu Ülkü'nünki galiba. Yani Ülkü ve Ertan'dan. Aynı hediye paketini, rengini falan kullanmışlar. Birisini Ülkü sırf altın yapmış. Bir tanesinde Ertan'ınki çok güzel. Tubacanak yazmış sadece. <laughs> Bu da kırmızılı. Ben de yeşilli mi yapsaydım lan keşke. Olsun artık çok geç. Yani bunları da gösterdim. Başka bir şey yok. Bir dahaki video Kemran'ın doğum günü oldu. Kemran'ın doğum gününde hazırlarken ve o sürpriz yaparken pastasını falan çekerim. Kutlarken de çekerim. Şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ha, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ciao.